Leydim, Leydim, haber kötü.
Ah, yeter artık, sana defalarca söyledim. Her seferinde bana böyle panik halinde gelme.
Ama bu elimde değil. Çok önemli bir konu hanımım.
Bu kadar önemli olan ne? Cariyeliği cadısı majesteleriyle beraber saray dışında, öyle değil mi?
Leydim, izin verin anlatayım. Sorun Lady Lee değil, Cariye Ching.
Cariye Çing'in nesi var?
Harem hekimi birine söylerken kulak kabarttım. Cariye Ching hamileymiş.
Ne? Cariye Çing hamile mi dedin?
Majesteleri son zamanlarda saray dışında, haberi olmayabilir. Ama Cariye Ching'in mutluluğu yüzünden okunuyor. Bahse girerim gülmekten ağzı kapanmıyordur.
Aşağılık cadı. Onu hafife almışım. Ben her şeyi denedim. Çocuk sahibi olmayı her şeyden çok istedim. Ama o hamile kaldı.
Saygılarımla Lady Chu.
Hoş geldin Cariye Çing. Rahat ol lütfen. Otur.
Tamam, teşekkür ederim Lady Chu.
Lady Ching, bugün özellikle senden buraya gelmeni istedim. Sebebini bilmek istiyor musun?
Hayır, bilmiyorum Lady Chu.
Aslında çok önemli değil. Sadece son günlerde sarayda söylenti çok fazla. Ben de işin aslını öğrenebilmek için seni buraya davet edeyim dedim. Söylentiler doğru mu diye.
Ne? Söylenti mi? Ne tür bir söylenti bu? Benim bir şeyden haberim yok.
Senin haberin yok mu? Bütün saray bu dedikoduyla çalkalanıyor. Herkes majestelerinin çocuğuna hamile olduğunu konuşuyor. Gerçekten bu kadar aptal mısın? Yoksa beni kandırabilmek için aptalı mı oynuyorsun?
Ne münasebet? Sizi aldatmaya cüret edemem. Bunlar söylenti sadece. Bir aslı yok. D- dedikodudan ibaret.
Herkesin konuştuğu buysa bir gerçek payı olmalı. Dedikleri gibi ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Bir kanıt olmak zorunda, yoksa böyle bir söylentinin yayılması imkansız.
Lady Chu, ben gerçekten neden bahsettiğinizi bilmiyorum.
<laughs> Eğer bu sadece bir söylentiyse sen neden bu kadar gerginsin? Her neyse, o güzel kafanı yorma. Aslında seni çağırma sebebim özel bir çay ikram etmek içindi. Şangi, cariye için çay ikram et.
Hanımım. Görevli, çayı getir.
Ben asla mantıksız bir kadın değilim. Eğer bu çayı içersen seni dost kabul etmeye devam ederim. İçmeyecek olursan sarayda kalmana izin verir miyim bilmiyorum. Bundan emin değilim. Sen de biliyorsun, majesteleri keşif için saray dışında, yani bu sarayda sana yardım edecek kimse yok.
Lady Chu, ne çayı bu?
Aa, bu çay bana büyük ana kraliçenin hediyesi. Normalde sarayda bulabileceğin bir şey değil. Öyle değil mi Lady Han? Ne diyorsun?
Aa, evet. Haklısınız Lady Chu.
Sorun ne? Çayın sıradan olduğunu mu düşünüyorsun?
Ha, hayır.
Öyle olsun. Ben de o zaman ilk fırsatta bunu ana kraliçeye söylerim. Hediye ettiği çayın senin damak tadına göre olmadığını söylerim.
Tamam.
Beğendin mi?
Beğendim.
O halde hepsini iç. O çay bana ana kraliçenin hediyesi.
Bugün Cariye Çing'in düşük yaptığını duydum.
Demek haberiniz var Leydim. Evet, bu doğru.
Cariye Çing çok genç. Tehlikelerin farkında değil. Harem gibi bir yerde böyle bir konuda teşhis için kraliyet hekimine güvenmeliydi. Teşhis konduktan sonra da bu aralarında kalmalıydı. Ne kadar geç duyulursa o kadar iyi. Güvendiğin birileri yoksa o zaman haber gerçekten hızla yayılıyor.
Evet. Cariye Çing'in bu konuyu gizli tutması gerekirdi. Kraliyet hekimine gitmeliydi. Dahası duyduğuma göre mutluluğunu saklamamakta sakınca görmemiş. Haberi bütün hizmetçiler dahil herkesle paylaşmış.
Heyecandan. Sevincine gen vuramadı. Doğru olanı yapmayı göz ardı etti.
Hmm.
Dikkatsizlik ve tedbiri elden bırakmak işlerin böyle sonlanmasına sebep oluyor. Dahası majesteleri saraya döndüğünde bile bu konuyu araştırmayacaktır. Neticede Cariye Çing Lady Li değil. Majesteleri kızsa bile o çocuk geri gelmeyecek. Onun için çok geç artık.
Hmm.
Majesteleri, Hanfei'nin çok yetenekli olduğundan bahsettiniz. Ama ben buna bir anlam veremiyorum. Sırf bir alimi davet etmek için neden Han'a yüz bin asker götürüyoruz? Bu duyulursa insanlar Çin'i kibirli olmakla suçlar. Bu Hanfei neden bu kadar önemli?
Meng Wu, bir asker gibi düşünüyorsun. Alimlerin devlet işlerine yardımını anlamıyorsun. Lord Hanfei gibi bir yetenek, Han kralından hak ettiği saygıyı görmüyor. Onu davet etmek için Han'a yalnız gidersem, kral ülkeden çıkmasına izin vermeyebilir. Han kralı Wangan aptal olduğu kadar korkak da. Bu yüzden ordumla gitmeye karar verdim. Bu sayede paniğe kapılacak ve Hanfei'nin gitmesine izin verecek.
Sebebi bu demek.
Hanfei çok faydalı olacak. Bu önemli. Altı devlete saldırmada onun stratejisini kullanacağım. İnsanlar da benim zalim bir hükümdar değil, Han'ın aptal olduğunu düşünecek.
Evet. Majesteleri bilge bir kral.
Majesteleri, şehri korumak için otuz bin askerimiz var. Çin ordusununsa yüz binden fazla.
Ne? Yüz bin? Mahvolduk. Bittik biz. Hepimiz öleceğiz.
Çin kralı neden Han'a saldırıyor? Çin'i gücendirecek bir şey mi yaptık? Ha? Sen söyleyin, o zalim kralı gücendirecek bir şey mi yaptık?
Majesteleri, yıllık vergilerle ilgili bir sorun mu var? Malum, Chu gibi güçlü bir devlet bile Çin devletine vergi veriyor. Çin kralı Han devletinin samimiyetinden şüphe ediyor olabilir mi? Belki de bu yüzden daha fazlasını talep ediyor.
Evet, olabilir, bu mümkün.
Peki biz ne yapabiliriz? Söyle, işe yarar bir fikri olan var mı?
Majesteleri, önceliğimiz Çin ordusuna ne tepki vereceğimiz olmalı. Şu an bir çare aramanın hiçbir şeye faydası yok.
Ha!
Majesteleri bakın.
Ah, bu, bu General Meng bu. Yanındaki zırhlı asker de emin değilim ama kadına benziyor.
Kadın olması mümkün mü?
Sessiz olun. Hemen kapıları açın. Sorun onlara. Barış görüşmeleri için mi gelmişler?
Hemen. Emri duydunuz. Kapıları açın.
Ha!
De!
Ha!
De!
Ha!
Söyleyin. Çin devleti Han'a saldırmak için neden asker gönderdi?
Majesteleri, korkmayın. Bugün buraya kimseyi öldürmeye gelmedik. İçiniz rahat olsun.
Ah, şükürler olsun.
Çin devleti ne istiyorsa hepsini vermeye hazırız. Kadın, altın, ne isterseniz hepsini vereceğiz.
Han kralı, dar görüşlü biri. Çin devletinin ordusunu buraya sadece ganimet için gönderdiğini sanıyorsa, Han devletinin bu kadar zayıf olması hiç şaşırtıcı değil.
Ne o zaman, bizden ne istiyorlar?
Ha, o halde ne? Çin devleti buraya saldırmak için mi geldi?
Biz sadece birini almak için buradayız. Engel olmazsanız hemen geri çekileceğiz.
Kim bu? Büyük Çin kralını gücendirmiş biri mi? Söyleyin, onu hemen yakalar, size teslim ederiz.
Evet, hemen.
Han Fei.
Hanife'yi mi?
Len.
Cin. Cin sen iyi misin?
Ha, iyiyim. Merak etme.
Biraz dinlensen iyi olur. Kendini zorlama.
Hayır. Günlerdir bu mağaraya tıkılı kaldık. Hala ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Kılıç tekniğini öğrenemezsem ikimiz de burada açlıktan öleceğiz.
Cin hiç merak etme. Babam hep şöyle söyler. Kılıç talimi her zaman yeni fikirlerin önünü açar. Sadece kararlı olmalısın. O zaman <laughs> yüksek mertebeye çıkabilirsin. Yeter ki dinlenmene dikkat et. Düşüncelerini topla.
Len, neden bu kadar halsiz görünüyorsun?
Ha? Ah, ben iyiyim. Aa, acıkmışsındır Cin. Hadi bir şeyler ye lütfen.
Hayır. Bu senin hakkın.
Merak etme, ben iyiyim. Unutma, buradan çıkacaksak bu sadece sana bağlı. Açlık yüzünden talim yapamayacak kadar zayıf düşersen bu haksızlık olur. <laughs> Hadi ye.
Hayır, ben...
<laughs> Bak, karnın da gurulduyor. Hadi ye biraz. Gücünü korursan beni kurtarabilirsin. Tek umudum sensin. Hadi ama ye çabuk. Hadi ye. Yavaş.
Lady Li, majestelerine eşlik ederek Han Fei'yi Çin devletimize getirmeyi başardınız. Bana öyle geliyor ki majesteleri yakında sizi kraliçe yapacak.
Hana yaptığımız seferde kılıçları hiç kullanmadık. Majestelerinin eş seçme iddiası sadece bahane. Onu ciddiye almanıza gerek yok.
Kraliçelik makamı ile ilgilenmediğini biliyorum. Başka bir şey söylemeyeceğim. Bu arada abin Hanshin tamamen iyileşmiş görünüyor. Eminim bu seni rahatlatmıştır.
Evet abim gayet iyi. Düşündüğün için teşekkür ederim.
Lord Hanfei, buyurun.
Ben ziyafet için size teşekkür ederim.
Lord Hanfei gerçekten dürüst biri. Benim önümde olduğu halde samimiyetinden ödün vermiyor. Oturun.
Emredersiniz.
Majesteleri, siz gerçekten öngörülü birisiniz. Bundan birkaç yıl önce Shun Guang'ın eğitimi altında çalışırken Han Fei ile sınıf arkadaşıydım. O zamandan beri benim de inancım buydu. Han Fei son derece iyi analizler yapabilen olağanüstü bir yetenek. Sonrasında kitaplarını okuduğumda devlet işlerinde son derece faydalı olabileceğini de düşündüm. O nedenle majestelerin Han Fei'yi Çin'e getirmesi eminim ki devletimiz için son derece yararlı olacaktır.
Bir kralın en önemli ilkesi liyakate değer vermesidir.
Ki, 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 kişi gü, gü, gücünü karşısındakinin e, e, ni, ni, niteliklerini tespit etmek, neye layık olduğunu a, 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 anlamak için kullanmalı. Bu gereken bir vasıf.
Bildiğiniz gibi Lord Han Fei benim resmi davetim üzerine buradadır. Eğer bilgisinden istifade edebilirsem bu binlerce insanın bilgisine ve gücüne eşit olacaktır. Bu da Çin'in tek devlet hayaline giden yolu açacaktır.
Ama ma ma majestelerinden bu kadar takdir görmek be, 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 benim için büyük mutluluk. Ama majesteleri cüretimi bağışlayın. Lütfen sormak istiyorum. Majestelerinin devletleri birleştirmedeki bu telaşının a, a, ardındaki ge, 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 gerçek sebep nedir?
İlginç bir soru. Bunu kabul ediyorum. Devletleri birleştirmeyi arzuladığım herkesin malumu. Ama bu yüce divanda kimse düşüncelerini Han Fei gibi açıkça dile getirmeye cesaret etmedi.
Kralım, kulağım sizde. Bunu duymayı çok istiyorum.
Tamam. Doğu Zhou Hanedanlığı ikiye bölündüğü için on yıllardır güç kaybediyor. Derebeyleri arasında bitmek bilmez savaşlar var. Yurttaşlarının hepsi barışa hasret. Ben genç yaşta tahta çıktım ve düşündüm. Yurttaşlarımın huzur içinde yaşamalarını nasıl sağlarım diye. Bunun tek bir yolu var. Devletler arasındaki farklılıkları gidermek. Kitaplarda aynı harfleri kullanmak, aynı parayı. Ancak bu şekilde devletleri birleştirir, tek bir aile oluruz. Ancak bu sayede savaşlar sona erebilir. Halklar barış içinde yaşar.
Mektep arkadaşımla bir gün burada Çin devletinde bir araya geleceğimi hiç düşünmemiştim. Bu gerçekten çok güzel bir olay.
Ee, Lord Lisi, Anfei'yi minnetini ifade edecek kelime bulmakta zorlanıyor. Beni majestelerine tavsiye eden siz olmalısınız diye düşünüyorum. Bu sayede Çin devletine katılma şansı elde edebildim.
Pek öyle denemez Han Fei. Bir kere sen müthiş zeki bir adamsın. Yeteneğin büyük. O kadar ki seninle boy ölçüşemem. Bunu o zamanlar eğitmen şunu da söylerdi. Bir gün mirasını devralabilecek biri ve kendi felsefesini oluşturacak biri varsa bu sadece Han Fei'dir derdi.
Lord Lisi, iltifat ediyorsun. Han Fei'nin yeteneği oldukça sıradandır. İnsanları hüner konusunda alt edemediğimden birkaç kitap yazdım o kadar.
Mütevazı olmayı bırakın. Her neyse, artık majestelerinin emrindesin. Bundan sonra Çin'e birlikte hizmet edeceğiz. O nedenle sık sık fikir alışverişinde bulunmamız son derece yerinde olur.
Lord Han Fei, Lady Han burada.
Lord Han Fei, saygılarımı sunarım.
Lady Han, vakit hayli geç oldu. Neden Lord Fei'nin odasına geldiniz?
Lord Lisi, Lord Han Fei'ye hizmet etmek için majesteleri tarafından görevlendirildim.
Ha? A, a,
Çünkü ikimiz de eskiden Han Devleti'nin yurttaşlarıydık. Bu yüzden majesteleri beni Lord Han Fei'ye verdi. Bundan sonra herhangi bir isteğiniz olursa bana haber verebilirsiniz.
Madem öyle sizi daha fazla meşgul etmeyeyim.
a, a, a.
Lütfen, gerek yok. Siz rahat olun.
Majesteleri Cariye Han'ı Lord Hanfei'ye hediye etmiş diyorlar. Duyduklarım doğru mu?
Evet. Akşam itibariyle Lady Han Lord'a tahsis edilen yere nakledildi. Lady'm, Lady Han, Lady Chu'ya çok sadık biridir. Sebebi Lady Chu'nun Lord Han Fei'nin majestelerinin gözündeki yerini fark etmesi olabilir. Onu kullanmıştır.
Lord Hanfei Çin devletine majesteleri ve Lady Li tarafından davet edildi. Lady Han'la ilgili kısma gelince muhtemelen bu Lady Chu'ya bir şey kazandırmaz. Majesteleri Lord Hanfei'ye büyük önem atfediyor. Sarayda sıkılma ihtimalinden korktuğu için yabancılık çekmesin diye yurttaşı Lady Han'ı ona hediye etmiştir.
Ama Lady Han'ın artık Lord Han Fei'nin yanında olması, Lady Chu'nun sarayda yeni sorunlar çıkarması için yeni bir fırsat.
Lady Chu bu kafayla bir şey elde edemez. Büyük işler başarabilmesi mümkün değil. Lady Chu'yu düşünmek yerine biz Lord Fei'nin Çin'e getirilmesinin arkasındaki gerçek sebepleri anlamaya çalışalım.
Lady'm ne demek istiyor?
Majesteleri Han Fei'ye büyük önem veriyor. Fei'nin altı devletle ilgili düşünceleri majestelerinin kararlarını etkileyecektir. Ama Han Fei hala bir Han yurttaşı. Sırf kendi ana vatanı için diğer devletleri feda edecek bir yol izleyecek mi? Bunu ancak zaman gösterebilir.
Kaçma, dur. <laughs> Dikkat et, düşeceksin.
Dikkat et, düşeceksin. <laughs> İkimiz de aynı şeyi söyledik. <laughs> Gerçekten çok yavaşsın. <laughs>
Yakaladım seni.
Evet yakaladın, sen kazandın.
Ben yoruldum.
Dikkat et.
Artık koşmayı bırakabilir miyiz? Ben bittim.
Majesteleri yoruldu mu?
Evet.
Hizmetçiler kralı odasına götürün.
Gerek yok. Bu gece burada kalacağım. Siz gidebilirsiniz.
Baş, Baş üstüne.
Ne? Yoksa burada uyuyamaz mıyım?
Majestelerinin eşlerinin odalarında kalmadığını sanıyordum.
Ne yani, bir istisna yapamaz mıyım? Bugün burada uyumak istiyorum, hepsi bu.
Tamam. Çiyan, sen majestelerine eşlik et.
Hemen.
Gerek yok. Ben tam burada uyumak istiyorum.
Ama burada rahat edemezsiniz.
Olsun. Ben razıyım.
Tamam, Çiyan, sen majesteleri için yastık ve örtü getir.
Hemen.
Çiyan, gidebilirsin.
Tamam.
Majesteleri, size iyi geceler.
Gitmene izin vermiyorum. Burada benimle uyuyacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.